beş yıl önce İzmir'de faaliyete başlayan Starlift, otomatik iskele ve yük asansörleri sisteminin imalatını, satışını yapıyor, öte yandan kiralama hizmeti de veriyor. İş güvenliği alanında fark yaratan sistem kısa sürede kurulumuyla da tercih sebebi oluyor. Her geçen gün artan nüfus yoğunluğu konut ihtiyacını da beraberinde getiriyor. Şehir merkezlerinde yükselen gökdelen inşaatlarıyla bu açık kapatılmaya çalışılıyor. beş yıl önce İzmir'de faaliyet göstermeye başlayan Starlift, otomatik iskele ve yük asansörleri sistemi imalatı, satışı ve kiralaması alanında hizmet veriyor.
Ben bin dokuz yüz yetmiş birde ilkokulu bitirdim. İzmir'e geldim. O, o gündür bugündür İzmir'de gayri sorumlu hiç yaşamadan hep bir sorumluluk içinde küçük veya büyük sorumluluklar alarak bugüne kadar geldim.
Genel Müdür Ali Keskin, deri sektöründe başarıyla yürüttüğü meslek hayatını otuz yılın ardından noktalıyor. Ancak bir Avrupa gezisi sırasında gördüğü aletlerin işleyişinden etkilenince girişimci ruhu yeniden açığa çıkıyor ve Keskin yeni bir sektöre adım atıyor.
Bir Avrupa gezisinde bu aletleri gördüm ve çok heyecanlandım. Bu aletleri dedim ki benim insanlarım neden kullanmasın, benim memleketimde neden olmasın bu aletler? Ve büyük bir heyecanla geldiğimde hemen kolları sıvadım. Bu yaptığım uğraşlar, maddiyatı bir yana tekrar vurguluyorum, bırakıyorum. Yaptığım uğraşlar meyvelerini verdikçe şantiye gezilerimde gezdiğim, gördüğüm zaman gururla bakıp e, heyecanla seyretmek bana e, çok hoş sadalı zaman geçirmemi sağlıyor.
Sistemin Türkiye'de kullanımının pek yaygın olmaması üzerine firma için ilk hedef otomatik iskele sisteminin yaygınlaştırılması oluyor. Ali Keskin zorlu bir sürecin ardından artık benimsendiklerini haklı bir gururla anlatıyor.
İnsanlara bunu nasıl kullandırmamız gerektiğinin mücadelesini verdik. İkna edebildiğimiz sektörlere bunları vermeye başladık. Bunlar e, bu e, makinalardan çok daha önce kullanmaları gerektiğini bize söylediler ve biz bunlardan hep memnunluk duyduk ve kitlelere açmak için büyük mücadeleler verdik. İnsanımız, özellikle İzmir halkı bu e, Teknolojiyi benimsemiş durumda şu anda ve her fırsatta bize ama kiralama ama satın alma olarak müracaatlarını yapıp en iyi şekilde profesyonel bir ekiple kendilerine hizmet veriyoruz.
Firma ürünlerini gelen taleplere uygun olarak kendi atölyesinde hazırlıyor.
Bizim e, atölyemizde önce çıkarttığımız plan projelere göre, işin hesaplama şekline göre kullanılacak e, şekil müşteri bize söyler. Biz o şekle göre, göre projelendirip bunları hangi demirden, hangi çelikten yapacağımızın şeylerini, e, tespitlerini yaparız. Müşterimize bunu en hızlı, en sağlam, en güvenilir şekilde teslim ederiz. Emniyetli bir şekilde çalışmasını sağlarız.
Gelişmiş ülkelerde kullanımı oldukça yaygın olan otomatik iskelenin iş güvenliği ve iş kolaylığı açısından birçok faydası bulunuyor. Ali Keskin makinelerinin kullanımda sağladığı avantajlara değiniyor.
Makinalarımızın farkı, zamanı en az yüzde elli kısaltır. Yapılan iş kalitesini arttırır. Sektöre eleman kazandırmak için, rahat çalışma olduğu için eleman kazandırır. Malzemeyi zayiatsız yerine monte edilmesini sağlar. Bu gibi şeyleri e, sanatkarın hamballık değil de mesleğini icra etmesini sağlar. Çünkü kendi yükünü kendi taşıyabilen bir makinedir. Herhangi bir arıza vukuunda e, aşağıya ve yukarıya çok rahatlıkla nokta duruşu yapabilen bir kabiliyete sahip olduğu için e, fevkalade e, arızalara, hatalara da müdahale etme özelliği vardır.
Makineler yüz metreye kadar olan yüksekliklerde rahatlıkla kullanılabiliyor.
Makinalarımız her şeyden önce yüksek, çok yüksek binalarda rahat çalışmayı sağlayan özelliğe sahip olduğu için mesela yüz metreye kadar olan yüksekliklerde e, rüzgar hesaplamaları yapılarak e, kurumlar yapılır ve kişilerin kullanmasına, kullanımına açılır. Ve bu arkadaşlar burada fevkalade rahat bir şekilde işlerini icra ederler.
Yapılan imalat hatalarını düzeltmek adına pratik çözümler ürettiklerini söyleyen Ali Keskin, firmalarının servis hizmetinin hızına vurgu yapıyor.
Zaman içinde yapılan imalat hataları olur. Onları düzeltme adına pratik çözüm üretmek için hemen gene geliriz, bir saat içinde kurarız bunu. Bir saat içinde kurarız ve kullanıcı arkadaşa, firmaya, kullanıcı firmaya teslim ederiz. Firmamızın en güzel ve en Ee, iyi yaptığı işlerden bir tanesi servistir. Kullanıcıya anında ulaşır. Anında ulaşır ve o hizmeti verir ve işinin devam etmesini sağlar.
Yaşanan iş kazaları, iş güvenliği konusunda birçok eksiğimiz olduğu gerçeğini her seferinde gözler önüne seriyor. Ali Keskin, uzun yıllara dayanan meslek hayatında kendisi de iş kazaları yaşadığı için bu konuda oldukça duyarlı ve titiz davranıyor.
otuz kusur sene dericilik yaptıktan sonra ben de fabrikamda çalışırken iş kazaları yaşadım. Onun için bu işe çok duyarlıyım. İş kazaları yaşadığım için, bu da genel bir kullanıma açıldığı için bunun önemini anladığım için büyük bir duyarlılık göstererek otuz beş senelik emeğimi üstüne oturmadan tekrar yatırıma açarak büyük fedakarlıklar yaparak halka takdirine bu teknoloji sundum.
Yaptıkları işin sorumluluğunun farkında olduklarını söyleyen Ali Keskin, tüm çalışanlarının ekip ruhuyla İzmir halkına en iyi hizmeti verme gayretinde olduğunu belirtiyor.
Personelimiz yaptığı işin öncelikle sorumluluğunu taşımaktadır. Ne yaptığını, ne yaptığını bugün ben bu işi yapıyorum, yarın bunu işte insanların kullandığını, insanların hayati, e, hayatı söz konusu olduğunu oldukça bilincinde olarak e, bunları keser, biçer, kaynatır, efendim tornada işler, C N C'de işler e, ve gerçekten bu işin sorumluluğunu kaldırabilecek sorumlulukta iş arkadaşlarımız vardır. Ve hep beraber biz bir takım halinde e, bu işi, bu bayrağı sallamaya çalışıyoruz. E, ve daha da halkımıza, özellikle İzmir ve Türk halkına en iyi şekilde hizmet edebilmek için elimizden gelen her türlü özveriyi yapmaya hazır ve adayız.
Firma olarak hedeflerinden bahseden Ali Keskin, kızı Melike Keskin önderliğinde ihracat alanında atılım yapmayı planlıyor.
İhracata e, kızım e, Melike Keskin e, olmakla başta, metalurji mühendisidir kendisi. E, bu önümüzdeki günlerde aktif olarak e, ihracat ve dış ticarete ağırlık vereceğiz. E, artık e, Türk teknolojisinin, bu tür bu tür bir teknolojinin dış ülkelerde de bizi temsil etmesini gururla e, yapacağız. Bunun mücadelesini vereceğiz.
Sektörün sorunlarına değinen Ali Keskin, firmaların ekonomik çıkarları doğrultusunda güvenliği göz ardı etmelerinin en büyük sıkıntıları olduğuna vurgu yapıyor.
Kullanıcı arkadaşların Duyarsız oldukları için değil, ekonomik sebeplerden dolayı bu e, iptidai çalışmaları maalesef tercih etmekteler. Daha sonra da yaşanan üzüntüler gerçekten yani e, bizleri de üzmekte, kendileri de üzülmekte. E, oysa bizim kontrolümüzde emniyet açısından hiçbir problem olmayan, olmayan e, bunun artık insanların ölmemesini sağlayacak bir çözüm var. Bizimle çalışmayı tercih edildiği sürece biz insanları öldürmemek, yaralamamak, yaralanmamalarını sağlamak için her türlü emniyeti almaya çalışan bir firmayız.
Bir başka sıkıntı da kayıt dışı ekonomi diyor Ali Keskin ve ekliyor. Vergi vermekten, sigorta yapmaktan kaçınan firmaların çalışmaları insanların sağlığı için ciddi bir tehdit oluşturuyor.
Hiçbir denetimden geçmeden, hiçbir şeyden e, vergi anlamında, sigorta anlamında, yani kaba bir tabir merdiven altı halk dilinde dedikleri bir şeyle e, bu makinaları yapmaya çalışan firmalar var. E, ve bunlar da sadece günü geçirme hesaplarıyla yapıldığı için bu ürünler yarınlarda insanların üzülmelerine sebebiyet veriyor.
Genel Müdür Ali Keskin, iş güvenliğine verilmesi gereken önemin altını çizerek sözlerini tamamlıyor.
Örneğin Manisa'da küçük bir, bir kaza geçirildi bu makinalarla ilgili. Tamamen firma ciddiyetsizliğinden kaynaklanan e, bu tip merdiven altı firmaların tercih edilmesinden dolayı kaynaklanan e, bir e, üzücü bir, e, talihsiz bir kaza. E, kısacası bunlara da dikkat edilmesini, e, halkımızın bunlara itibar etmemesini e, arzu ediyorum ki üzüntüler yaşanmasın. Muhatap karşısında firma olarak muhatap, sağlam bir muhatap bulunması, bulunması açısından bunu da e, son derece söyleme gereği hissettim.